Let's go! Let's go!
Evet, kalemiz burası. Mizgin kalede. Şimdi Berra sırayla e, üç tane şut atacak ve bu şutlar sonucunda bakalım kaç tane gol atmış olacak. Berra'cığım bekliyoruz. Şimdi atabilirsin. Hazır mısın? Evet. Atamadı Berra. Şimdi tekrar ikincisini. İkincisini de atamadı Berra. Çizgiye geliyorsun. Evet. Tekrar atıyoruz. Üçüncüsü de. Tamam. Evet, şimdi e, Mizgin kalede ve Yusuf Emir golü atacak. Yusuf Emir, başlayabilirsin. <laughs> Atamadı. Taca attı. Şimdi tekrar Yusuf. Bekliyoruz. İkincisi gol. Aferin Yusuf Emir. Evet, en sevdiğin futbolcunun hareketini yapabilirsin gol atarken. Atabilir. Bu
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Sırada e, Berra kalede, Mizgin topun başında. Bekliyoruz. Bakalım Mizgin kaç gol atacak. Evet, başlayabilirsin Mizgin'ciğim. E, atamadı. Taç aldık. Tekrardan vuruyoruz. Oo, çok iyi, çok iyi.
Gol!
Hmm. İkide bir. Şimdi üçüncü şutunu atacak Mizgin. Tekrardan vuruyor ve gol.
Gol!
<laughs> Ve topun başında Yusuf Emir. Yusuf Emir, güveniyoruz sana. Hadi bakalım. Oo, gide. <laughs> Oldu mu şimdi bu?
Gol!
Evet. <laughs> Yusuf Emir, bir daha topu getir yerine. Bir daha getir. Bak. Biraz daha geri, biraz daha geri. Sen girebilirsin. Tekrar. O nereye çarptı? Tamam, olmadı Yusuf Emir. Oh, <laughs> olmadı. <laughs> Neyse, üçte bir. Sıra. Evet, kalede Yusuf Emir, topun başında Mizgin. Bakalım. Evet Mizgin, başlayabilirsin. <laughs> Tebrik ederiz. Bir. Tebrik ediyoruz Mizgin'ciğim. Bir daha. Topun başında Mizgin. Yusuf Emir kalede. Atıyoruz. Oh! <laughs> Bir daha, bir daha. <laughs> Bir daha. Evet Mizgin, bekliyoruz üçüncü golü. Aa, aa. <laughs> Yusuf Emir ve Berra. Yusuf Emir kalede. Berra topun başında. Berra'cığım bekliyoruz üç tane golünü. Haydi bakalım. Başla. Aa, olmadı. Neyse. Ümitsiz olmayalım. <laughs> Olmadı. Berra'cığım çok mu yakından atmaya çalışıyorsun acaba? Evet, üçüncüsünü de eğer kaçırırsa Berra e, galiba sonuncu olabilir gibi duruyor. <laughs> Sanki Berra bu şeyi kaçırdı. Evet, günümüzün birincisi sanki Mizgin. <laughs> İkincisi Yusuf Emir. Şimdi herkes sevdiği bir yapacak, en sevdiği hareketimiz. Mizgin.
Throw your hands up if you with it. Drop it.
Yusuf Emir.